Evet, Twin Turbo Turkey kanalından herkese merhabalar. Bugünkü konumuz milyon TL'ye en iyi 10 araba. Bu videolar çok talepteydi. Eskiden yapıyorduk. Şimdi geri getirmeye karar verdim. Çünkü gerçekten her canlı yayında soruyorsunuz bana. Bu videoları ben daha çok canlı yayına bir supplement olarak kullanmak istiyorum. Her perşembe saat 9'da ilanlarınızı detaylı inceleyebiliyorum. Ama burada da genel bir fikir vereceğim. Şu an 1 milyon TL'ye en iyi 10 ne alınabilir acaba diye. Burada kriter ne diye sorarsanız genel olarak biraz sorunsuzluk, biraz pratiklik, fiyat performanslık ve aynı zamanda biraz daha sportifse biz bu kanalda seviyoruz. Zaten spor otomobil videoları da çıkıyor ayrıca. Bunun aynı zamanda SUV versiyonu da gelecek. Onu da görmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlara da katılmayı unutmayın. Tek tek ilanlarınızı detaylı bir şekilde inceliyoruz. Bu arada bu listede de biraz SUV bulabilirsiniz. Zaman zaman değişiyor o işler. Çünkü artık SUV dediğimiz otomobilde gerçekten standart binek arabalardan bir farkı kalmadı. O yüzden aynı kefeye koymakta da bir fayda var bence. İlk arabamız birazcık daha sportif gitmek istedim. Çünkü benim şahsen bu civarlara alabileceğinizi düşündüğüm en iyi arabalardan birisi. Tabii daha pratik bir şey arıyorsanız onlar da bulunacak. Bu Bmw 1.18i. Bunlarda N13 motoru geliyor. 320i'lerden tanıdığımız 1.6 PSA grubu motoru 170 beygir. Acayip acayip sorunsuz bir motor değil ama diğer Bmw motorlarına nazaran 2-3 nazını çektiğinizde performansına değer bir şey bulunuyor burada. Bir serisinin arkadan itiş şasisini alıyorsunuz, izolasyonunu alıyorsunuz, kalitesini alıyorsunuz. Bence milyon TL'ye gerçekten çok mantıklı. Bu araba 131 binde orijinal M paketmiş. Hemen içini de göstereyim. İçi de böyle. M Spor'un kumaş koltukları mevcut. Yani donanım olarak ağam şaham mükemmel yüksek değil ama bence olması gereken şeyler burada mevcut. Görünüşü de gayet hoş. Bu araba 131 binde çok yüksek değil. İç dış tek elden borusan bakımlı diyor. Bu gerçekten büyük avantaj. İki tane bir lokal boyası, bir tane de boyası var. Böyle bir araba için ben size söyleyeyim gayet makul bence. Bu fiyata ben bu arabayı çok mantıklı buldum. Şu an kendim bakıyor olsam muhtemelen bununla giderdim. Tabii belki amacınız gerçekten sportifle alakalı değildir. Biraz daha pratik bir şey arıyorsunuzdur. Şöyle diyeyim. Birazcık premium'dan gideceğim şimdilik. Ondan sonra birazcık daha şeylere bakacağız. Orta segment diyelim. Biraz daha büyüyeceğiz boyut olarak. Ama premium olmayabilir. Bu araba Volvo S60 2 litre Turbo Premium. Bu arabanın 1.5 turbo birazcık da ülkemizde rağbet gören versiyonunda aynı fiyatlara tamamen bulunabiliyor. 140 bin kilometre civarı. Ben sadece 2 litre belki canınız çeker diye buraya göstereyim dedim. Ki bunlar da birazcık daha sorunsuz motorlar nazaran. Ama tabii ki de vergisi biraz daha pahalı. 2 litre 203 beygir. Yazılımla genelde 240 beygir yapabiliyorsunuz bu arabaları. Koltukları rahattır, güvenliğiyle bilinirler. Birazcık parça tedariği konusunda sorun yaşanabiliyormuş duyduğum kadarıyla. Ama genel olarak çok kompleks bir araba değil ve ülkemizde de gayet satıldı. O yüzden büyük bir sorun görmeyi beklemiyorum. Bu arabanın bence genel olarak sorunu birazcık yaşı artık 2011 model. Hani 14 yaşında bir araba gerçekten inanmakta zorlanıyorum ben de kendim ama.
O yüzden belirli sorunları çıkabilir ve bakımda da biraz pahalı olabilir. Ne de olsa premium bir araba. 72.000 kilometrede almış kendisi. Bir o kadar koymuş. 6 yıldır biniyor. Tek parça boyalı 4500 lira trameri var. Baktığınız zaman temiz bir araba. Zaten Volvo'larda temiz araba bulmakta genelde zorlanmıyoruz. O sorun birazcık BMW'lerde mevcut oluyor. Bence bu arabada milyon TL civarında çok mantıklı ama fiyat performans olarak baktığınızda motor güzel, iç mekan güzel, bir premium algısı mevcut. Ben düşünürüm kesinlikle. Ama diyorsun ki bunlar bana eski geliyor, birazcık daha yeni bakalım. O zaman şunu size takdim ediyorum. Renault Clio 1.3 1.0 TC'ler bu fiyatlara her gün bulunabiliyor. Piyasası da çok hızlı bu arabaların. Ben kesinlikle öneririm. Bence segmentinde güzel bir otomobil. Performans olarak da fena olmuyor genelde. Sizi üzeceğini sanmam. Yakıtı da genelde cemvar oluyor. Ben tabii bulabilsem 1.3 TC'sini alırım. İmkansız değil. Biraz zaten videoda göstereceğim. Birkaç tane Renault daha koydum videoya. Değişen boya yok. Sadece sağ marşpiyel boyalıymış aracın. Sağ arka çamurluk sürtmeden dolayı ufak bir göçük vardır diyor. Çok çok büyük sorunlar değil. Zaten bu arada belirtmek isterim. Bunlar sadece hızlıca bulduğum ilanlar. Sadece bir fikir versin, örnek teşkil etsin diye buldum. Canlı yayında bunları tek tek çok daha detaylı tartışıyoruz. Size araba buluyoruz. O yüzden canlı yayına kesinlikle beklerim. Bunun için de bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İsterseniz bildirimlerinizi de açın. Clio çok mantıklı. Yani ne kadar bahsedilir bilmiyorum gerçekten. İki motor da genel olarak sorunsuz. 1.3 TRC'lerde birazcık rektifiye giderse olay rektifiye sorun oluyormuş diye duydum. Bir de aynı zamanda plastik yağ pompası vardı sanırım. Ama genel olarak baktığınızda bu kilometreler aldığınızda size çok büyük sorun teşkil edecek bir durum mevcut değil. Parça ve servis desteği de gayet bol. Arabaları kullanması güzel. Ben o yüzden bu fiyatlara mantıklı görüyorum. Satması da genelde gayet kolay. Ben benim Fluence'ı bir günde satmıştım. Yani ilk 2 saatte 35 tane mesaj gelmişti. Bence fiyatı ben biraz düşük koydum. Ayrı hikaye de Renault'un her zaman bir piyasası oluyor. Ama derseniz ki B segmenti bana biraz küçük geliyor. Ben zaten Fransız çok sevmiyorum. O zaman sizi aslında Alman olan Skoda Scala'ya götürelim. Teknik olarak bir B segmenti Polo'nun platformundan yükseliyor. Arkası torsiyon ve bazı vibrasyon eksi, şöyle diyeyim size birazcık daha premium'dan düşük bir segment. Yani Golf 7'nin bazı özelliklerini bu otomobilde beklemeyin. 131.000 kilometrede DQ200 şanzımana dikkat etmek lazım. 1.0 TSI motor genel olarak sorunsuz. Ama bu fiyatta C segmenti boyut olarak bir VAG grubu otomobil almak istiyorsanız bence çok mantıklı bir seçim olur gerçekten. Ki VAG grubu otomobiller genelde izolasyon olarak segmentinde iyi oluyorlar. Birazcık daha kalite algısı yüksek oluyor. Yani her şey birazcık daha sert hissettiriyor, tok hissettiriyor. Ben bu fiyata çok mantıklı bulurum. Scalalar her gün var bu fiyatlara. En düşük kilometresini, en temizini bulun derim.
Şöyle diyeyim, aracı ilk aldığımda yaptırdığım eksperde kaput içinde cıvatalar anahtar izi olduğu için söylendi ama kaputu içerinden çıkarılmamış denildi. Belki fabrikada bir şey olmuştur. Şimdi kesin konuşmak istemiyorum ama bayiyi arayınca bazı Scala araçlarında fabrikasyondan kaynaklı bir hata olduğu söylendi. Yani mümkün, mümkün. İmkansız değil gerçekten. Herhangi bir kazası yok diyor. Tek derdi de buysa arabanın bence sorun değil. Tabii ki de herhangi bir arabayı alırken iyi bir ekspertize götürüp onunla tartışın, danışın. Bu arada benim şöyle bir tavsiyem de var. Mesela atıyorum Eskişehir'de alıyorsunuz ekspertizi. Hemen en yakındaki ekspertize gitmeyin. Bazen bazı işletmeler onlar anlaşmalı olabiliyorlar. Birazcık daha uzaktaki, birazcık daha kurumsal bir ekspertize gitmek bence her zaman mantıklısı. Tabii fiyatlar yükseldi artık ama ben yine de bu fiyatlara araba alıyorsam o konuda da dikkatli olurum ve öyle hareketler yapmayı düşünürüm. O konuda tecrübeden konuşurum diyebilirim size. Scala'yı yaptık. Sıra Renault Megane 1.3 TC Joy. Şimdi bu otomobiller 1.3 TC motor gayet randımanlı bir motor. Megane da benim sevdiğim bir şase. Çünkü yeni. Şimdi önce attığımız Volvo'lar vesaire neredeyse 15 yaşında. Bu araba 5 yaşında. Platform fena değil bence, iç mekan da fena değil. İzolasyon hafif zayıf ama çok kötü değil. Konforu fena değil. Yol tutuş ve direksiyon hissiyatı benim bu arabadaki zayıf noktalarımdır ama hani bir Fluence'a göre vesaire çağ atlamış durumda. 1.3 TC motor çok randımanlı gerçekten. O yüzden ben düşünürdüm bu fiyatlara bu arabaları. Bulması çok kolay değil, yalan olmasın. Yani dediğim gibi <laughs> canlı yayında tek tek araştırıp bulmuştuk geçen. Hatta geçen demeyeyim, dün yaptık bunu. Mesela o arabayı koymadım çünkü genelde orada birazcık daha şahsın istediği kriterlere göre arabaları arıyoruz. Ama bu fiyatlara bulunabiliyor 1.3 TC'ye. Joy paket oluyor genelde. Icon pakette bakabilirsiniz. O birazcık daha zorlar tabii. Ama bence bu fiyata çok mantıklı olur. C segmenti. Bir tane lokal boyası varmış bu arabanın. Acayip bir piyasası var. Performansı gayet iyi. Yakıt genelde fena değil. Yeni bir araba. O yüzden çok mantıklı geliyor bana Megane. Şimdi 6'ya geçelim. Opel Astra. Ya bu otomobiller şöyle diyeyim. Bence 1 milyon TL biraz değişik bir fiyat noktası. Keşke Golf 8'ler de ucundan denk gelebilse. Çünkü Astra kötü bir araba değil gerçekten. Bence zamanında birazcık Alman algısını devam ettiriyordu. Şu an hiçbir esintisini göremiyorum gerçekten o Alman kalitesi vesaire muhabbetinin. Zaten artık Almanla bir alakası yok, o ayrı hikaye ama en azından burada bir imitasyon denenmişti zamanında. 1.6 CDTI genel olarak sorunsuz motorlardan birisi. Şanzıman da aynen öyle. 136 beygir sizin performans olarak genel olarak karşılaması lazım torkuyla beraber. Bence araba biraz yani biraz daha yeni modellerin bu fiyatlara gelmesi lazım bence. Yalan olmasın.
Size bir şey göstereceğim bu arada. O biraz ilginizi çekebilir. Opel'de daha işimiz bitmedi. Ama kilometre gayet makul. Bir de yani de boyasız arabalar bulabiliyorsunuz bu fiyatlara. O yüzden eğer birazcık boya konusunda hassas iseniz ve hani donanım olarak da iyi bir araba istiyorsanız bu araba genelde fena olmuyor. Bu Enjoy paket tabi ama bana mantıklı geldi bir yere kadar. Düşünmekte fayda var diye düşünüyorum. Yine de benim bu listedeki en favori arabamdan birisi değil. O ayrı hikaye ama. Boom. İngiltere'de bir arkadaşım da var çünkü biz onunla çok çektik. Ama onun arabası çok ucuz alınıyor ve İngiltere'de tahmin edebiliyorsunuz ki ucuz arabalara çok iyi bakmıyorlar. Bizim bu ülkede bu arabalar 1 milyon TL olduğu için iyi bakmakta genelde fayda oluyor. O yüzden Türkiye'deki bazı arabalar daha bakımlı olabiliyor gerçekten. İngiltere çok ucuz alınca insanlar çok arabalarına değer vermiyorlar. Opel Insignia da bu arada aynı fiyata bulunabiliyor. 1.6 CDTI aynı motor, Grand Sport T Design. Donanım olarak da benzer olmaları lazım. Bu tabii kilometre olarak bir hayli daha yüksek ama D segmenti daha kaliteli bir araba alıyorsunuz. Ki daha düşük kilometrede bulursunuz bence. Bu benim ilk bulduklarımdan birisi. İki tane boyası var pardon. 2017 model. Biraz daha yeni de aynı zamanda 2 sene daha yeni. Bu arabaların bagajları genelde yayla gibi oluyor. Hemen bakalım. 490 litre. Yani fena değil. Şimdi Skoda artık standartları çok yükseltti o konuda ama gayet güzel bir araba olur bence milyon TL civarında. Hem Astra'dan da 2 yıl daha yeni ama tabii kilometresi daha yüksek. Yine de bence düşünülmesi gereken bir seçenek. Şimdi D segmenti ne devam edeceğiz ama bir de Corolla'dan bahsetmeden olmaz. Bu Corolla'larla ilgili şöyle bir durum var. Bu arabanın zaten sıfırı 1.300 falandı yani çok yakın bir süre önce. İkinci elini 1.100 vermek bana biraz değişik geliyor 140 bindeki haline ama fiyatlar yükseldi, ÖTV zammı geldi derken durumlar birazcık değişti açıkçası. Bu fiyatlara bir Corolla almak bana mantıklı geliyor. Neden? Araba sorunsuz, konforu genelde yerinde, piyasası var ülkemizde. Yakıt çok iyi değil ya, olmasın bunlarda, bu hibrit modelleri değil. Ama çok da üzeceğini düşünmüyorum. Direkt olarak bu ilanı örnek olarak verdiğimi düşünmeyin ama genel olarak bir Corolla düşünmekte bence fayda var diye düşünüyorum. O manada bir Corolla da bence her zaman akıllarda bulundurulmalı. Keşke eskisindeki gibi indirimden rahat rahat alabilseydik bu arabayı sıfır ama şu an o durumlar mevcut değil. Tabii sonradan bir kampanya gelir vesaire belli olmaz ama şu aralar çok beklemiyorum açıkçası. Belki yıl sonunda bir şeyler görürüz ekstra. Bmw 218i Active Tourer. Şimdi bu motoru çok beğenmiyorum, yalan olmasın. Ama MPV boyutları istiyorsanız, BMW'nin getirdiği izolasyon artısını istiyorsanız ve yapım kalitesini istiyorsanız böyle bir arabada düşünülebilir. Çok düşük kilometreli halleri bulunabiliyor genelde. Bu benim sadece bir örnek olarak koyduğum ilan. O kadar düşük kilometrelerde sizin bir MPV kullanacağınız kullanım şekliyle çok büyük bir sorun çıkarmama ihtimali mevcut otomobillerin.
Ya bir tek aynası kırılmış sanırım arabanın. Birkaç tane de illaki vardır. Bir tane lokal boyası var. 33.000 TL hasar kaydı varmış bundan dolayı. Yani gerçekten arabanın büyük bir derdi yok. Genelde bu arabalarda çok yüklenilmiyor. Yani BMW'de birazcık hor kullanılmamış şekilde bulmak zor ama ben bu arabanın çok hor kullanıldığını düşünmem açıkçası. Zaten önden çekiş. Premium bir araba düşünüyorsanız bu senelerde ve gerçekten yere de ihtiyacınız varsa, izolasyonunuzu da seviyorsanız, uzun yol yapıyorsanız belki mantıklı bir seçenek olabilir diye düşünüyorum. Evet, son arabamıza da geliyoruz. Arkadaşlar bu arada şu ana kadar videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bu arada fark ettim birkaç araba eksik bırakmışım burada. Listem daha devam ediyordu aslında ama onu da bırakmak gerekiyor. Her perşembe de canlı yayınımız var. Canlı yayında birebir direkt tartışırız. İstediğiniz arabanın ilan numarasını yollarsınız. Kendi ilanlarınız da olabilir. Kendi ilanlarınızı da yorumluyoruz. Ve oradan belki size biraz yardımcı olmuş oluruz. Ha, bu arada belirtmek isterim. Diğer yayınlara nazaran bizimkisi ücretsiz. Biz sadece keyfine, sohbetini yapıyoruz. Skoda Fabia benim birazcık başta önyargılı olduğum ama bir süre kullandıktan sonra gerçekten çok sevdiğim bir otomobil. Yani bence segmentinde çok premium hissettiriyor. O tokluğunu, oturuşluğunu. Biraz ağır başlıyor araba. Yani gerçekten nasıl derler, i20'ye nazaran vesaire çok daha bana büyük bir segment arabaymış gibi hissiyat veriyor ve ben seviyorum bunu. Yani şehir içinde hoş bir hissiyat. 63.000 kilometrede bu araba DSG'de DQ200 şanzımanlarda, kuru kavramalarda genelde 100.000 civarında bir sorun bazen teşkil edebiliyor. Mekatroniğiyle veya kavramasıyla ilgili. Bu araba ondan uzak ama 1.0 TSI çok sorunlu bir motoru değil. O yüzden bu genel olarak güzel bir konsept diye düşünüyorum ben. Bence biraz daha yenisini de bulursun. Keşke bunun asıl en son kasası denk gelse. Onları ben özellikle çok seviyorum. Ama onlar genelde 1.200 civarı. Yine de 1.200'e kadar esneyebiliyorsanız o en yenisinden ben alırım. Çok mantıklı bir şey olur bence. Acayip büyük bir bagaja ihtiyacınız yoksa hissiyat olarak bir C segmenti hissiyatı veriyor bu araba bana. Bagajda bunun kaç? 305 litre. Evet. O kısım biraz küçük yani. Bende i20N vardı. i20N'in bile 350 litre bagajı vardı. Bagaj biraz dar. Ama arka mekan ve iç mekan gayet geniş söyleyeyim. Yani o konuda çok sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, video genel olarak bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Twin Turbo Turkey kanalından iyi günler dilerim. Daha sonra yeni videolar gelecek. Takipte kalın.